Arkadaşlar bugün Brawl Stars oynayacağız yine. Neyle bu? Arkadaşlar şimdi oynayacağız. yirmi yedi bin dokuz yüz on beş kupayız. Şunu hala biriktiriyorum ya. İlk defa bu kadar fazla biriktireceğim. Ben gittim mal gibi Hank alacağım, Angle'ı aldım ya. Ama şu çıktı efsaneviden. Arkadaşlar bu arada fazla uzun video atmayacağım. Bu çıktı. Çünkü fazla izlenmiyor uzun videolar. Bu çıktı efsaneviden. Yani idare eder. Neyse bu oynayak. Lan. Nereye tıkladım? Bizim takımdaki El Primo'ya bak ya. Sünger kafa. Lan oğlum ya, telefon sesi. Mortis'in şeyi çok hızlı doluyor ona. Ulti atmış, ulti oraya. Aa, lan lan lan. Mol. Gel hadi. Miko olsaydı şimdi buradan buraya atlardım ben. Onun ultisi falan gelirse. Edgar benimle, benimle kovalamaca oynama. Nike Pro. Benimle oyun oynuyor şu an Edgar. Heh git. Karışma bir daha. Sıkıştırıldım ya. Bu ne öyle? Yanlışlıkla ayağımın altına alıp ezerim la ben bunu. El Primo. Hepsi El Primo'nun yüzünden ya.
Mal El Primo ya. Daha savaşıyor. Nerede onu anlamadım. Kovalamaca bununla oynanır. Ben bu hesabı elime aldığımda yirmi beş bin kupaydım, yirmi yedi bin dokuz yüz yaptım. Yok sekiz yüz. Bilmiyorum tam. Ben hangi takım? Benim takıma bak ya.
Testing one, two, three. Testing.
Aa! Bununla kovalamaca oynanır işte. Ben burada bekleyeceğim. Siz ölüyorsanız ölün. Bana ne? Arkadaşlar bu arada bu kanalı bin abone olunca bırakacağım. Haberiniz olsun. Belki arada sırada video atarım. Bak oynanır bunlar. Arada sırada atarım bin abone olunca. İşte bırakacağım kanalı. Kim izliyor la beni? Ah. Ah! Kovalamaca istiyorlar. Tara.
Enough monkeying around. Yeah.
Tara'nın eski tipi hala aklımda ya. Şu El Primo kostümü görünce aklıma yarasa geliyor ya. La gidin bir ya. Gidin ya.
Just keep laughing.
Neyse, eksi yemeyiz ya.
Whoa, time for some wackadoodle.
Bunu alma, boş ver ya. Videodan sonra alırım. otuz bin kupa olunca efsane. Yarın bir tane günlük ödül var. Bana efsane verecek. Arkadaşlar video bu kadar da, bay bay.